Herkese merhaba. Ben Selda Özçelik. Bu hafta sizlerle şöyle tatilden çıkıp ikinci döneme başlayacağımız bir zamanda harika, çok güzel bir etkinlik yapalım istiyorum. Biliyorsunuz ülkemiz mozaik konusunda çok çok zengin bir kültüre sahip. Biz de daha önceki videolarımızda mozaik konularını farklı tarzda işlemiştik. Bugün yine çalışması çok kolay, çok eğlenceli, harika bir etkinlik olan kağıt mozaik etkinliği ile karşınızdayım. İlk önce bu etkinlik için bize hangi malzemeler gerekli onları sayarak başlayalım. Önce bir desene ihtiyacımız var. Benim daha önceki etkinliklerden çizilmiş hazır böyle bir desenim vardı. Bu kağıt A3 boyutunda bir normal A4 kağıdı. Yani resim kağıdı değil. Siz de böyle bir kağıt üzerine çalışma yapabilirsiniz. Renkli renkli kağıtlara ihtiyacımız var. Ben bu kağıtları okulda öğrencilerimiz şu anda akrilik boya çalışmaları yapıyor. Onların paletlerinde kalan, artan renklerden boyayıp saklamıştım lazım olur diye. Burada birçok renk var. Siz de ister böyle akrilik boyayla boyayarak, ister sulu boya ile boya kurutarak veya hazır aldığınız renkli kağıtlarla çalışabilirsiniz. Bir makasa ve bir de yapıştırıcıya ihtiyacımız var. Malzemelerimiz sadece bunlar. Siz de bu harika etkinlikte bana eşlik etmek istiyorsanız malzemeleri hazırlayıp videonun başına geçmeyi unutmayın. İlk olarak hazırladığımız renkli kağıtlardan küçük küçük kareler ve dikdörtgenler kesmemiz gerekiyor. Bunları tamamen gelişigüzel kesiyoruz. Hangi renkle çalışacaksak o renkleri kesip hazırlamamız lazım. Ben vazoyu gri, arka fonu da yeşil tonlarında yapmak istiyorum. Hadi başlayalım. Önce kağıtlarımızı keselim, sonra yapıştırmak için burada buluşalım.
Kağıtlarımızı kesip hazırladım. Tonlarını aklımda tutamam belki diye buraya birkaç tane her tondan kağıt çıkardım. Şimdi önce arka fonu yeşil kağıtlarla ton farklılıklarını gözeterek, dikkat ederek yapıştırıp başlayacağım. Başlayalım bakalım etkinliğimiz nasıl bir etkinlik olacak hep beraber görelim. Yapıştırma işlemine devam ediyorum. Siz her ne kadar hızlı çekimde izliyor olsanız da biraz ağır ilerleyen bir işlem. O yüzden ben şimdi arka fonu komple yapıştırıp geri geliyorum. Arka fonu yapıştırma işlemini tamamladım. Çok da güzel oldu, hatta harika görünüyor diyebiliriz. Şimdi aynı işlemleri vazo içinde uygulayacağım. Başlayalım bakalım nasıl olacak, hep beraber görelim.
Siz izlerken ben yapıştırma işlemlerini hemen tamamlayıp geldim. Böyle piksel piksel gerçekten çok güzel, çok eğlenceli bir etkinlik hazırlamış olduk. Bu çalışmanın sergilerde de çok çok ilgi çekeceğini düşünüyorum. Ayrıca öğrenciler de çalışırken çok eğlenecekler. Bu haftalık çalışmamız bu kadardı. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.